Yusuf, bu evin hali ne böyle?
Oyun oynamak istiyorum.
Anneciğim böyle oyun mu oynanır? Her tarafı çok dağıtmışsın sen.
Oyun oynamak istiyorum. Canım çok istiyor.
Anneciğim böyle oynuyorsun da bakar mısın, senin ayağında çorapların da yok. Çorapların nerede?
Giymek istemiyorum. Hayır.
Hayır, çoraplarını giyeceksin.
Hayır.
Hem de çorapların burada. Gel bakayım, gel. <laughs> Eyvah Yusuf, siren kafa geldi kocaman.
Anne.
Yusuf yine siren kafa geldi ayaklarımızı gıdıklarken.
Evet, ay çok korkuyorum. Kaçarım.
Kaçalım kaçalım kaçalım. Ya evimize geldi yine, şunun yüzüne bakar mısın ya?
Ay.
Kaçalım Yusuf, kaçalım kaçalım kaçalım. Yusuf, siren kafa sanırım gitti, etraf rengarenk oldu.
Anneciğim. Ha, tamam gidebilir.
Git bak bakalım içeri gitti mi siren kafa, önce sen bak. Bak bakalım gitmiş mi?
Gitmiş.
Ha, gitmiş ya.
Hala rengarenk oldu. Anneciğim sen beni gıdıkladığın için sen kafa geldi gitti kıskandı. Anne sen kafa beni kıskandı.
Tamam Yusuf, gitti şimdi, gitti, sonunda kurtulduk ondan.
Ay son az kalsın bize kızacaktı.
Evet, kızmadan gitti, sonunda gitti, kurtulduk.